Sigortalının veya işverenin talebi üzerine kurumca yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularının sağlık kurullarınca usulüne uygun düzenlenecek raporlar ve tıbbi belgelerin incelenmesi sonucu çalışma gücünün, iş kazası veya meslek hastalığı sonucu meslekte kazanma gücünün en az yüzde altmışını kaybettiği kurum sağlık kurulunca tespit edilen S S K ve Bağkur sigortalıları malul sayılmaktadır. Sigortalıların veya işverenlerin malullük durumunun tespiti için kurumca yetkilendirilen sağlık hizmeti sunucularına sevk istemesi durumunda en az bin sekiz yüz gün malullük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi bildirmiş olması şartıyla sigortalıların sevkleri yapılır. Sigortalıların sevk için gerekli olan asgari bin sekiz yüz gün prim ödeme gün sayısını hizmet borçlanması yaparak tamamlamaları halinde borçlanma taleplerinin alınması kaydıyla borçlanma bedeli ödenmeden, Bağkur kapsamındaki sigortalılardan prim ödeme gün sayısı bin sekiz yüz günden fazla olduğu halde kendi sigortalılığı nedeniyle genel sağlık sigortası primi dahil prim ve prime ilişkin her türlü borçları bulunan sigortalıların sevk işlemleri prim borçlarını ödemeleri beklenmeden yapılır. Bu şekilde sevk işlemi yapılanların sevk işlemlerine ilişkin her türlü masrafları kendilerince ödenir. Söz konusu kimselerin malul sayılmaları ve aylık bağlama işlemi yapılmadan önce prim borçlarını ödemeleri koşuluyla yaptıkları masraf tutarını sigortanın talep etmesi ve belgelemesi halinde kurumun belirlediği miktarla sınırlı olmak üzere kendilerine ödenir. Sigortalılıkları devam eden Bağkur sigortalılarından sevk talebinde bulundukları tarihte içinde bulunan ay ile bir önceki ayın prim borçları dışında borçları bulunmayanların söz konusu borçlarının ödenmesine ilişkin yasal süre geçmediğinden sevk işlemleri yapılır ve masrafları kurumca karşılanır.